Arkadaşlar merhaba. Yine bir videoyla sizlerleyim. Bugün farklı bir konuya değinmek istiyorum. Pek çoğunuzun zaman zaman yaşadığı bazı hususlar vardır eminim bu konuyla ilgili. Bugünkü konum ışığa yönelim. Bilimsel adı fototropizma. Bu bitkilerde, pek çok bitkide mevcut olan bir durum, söz konusu olan bir durum. Sizler de zaman zaman bunu mutlaka gözlemlemişsinizdir. İşte mesela şurada gördüğünüz, özellikle bu bitkiyi çıkardım. Bu bir Pink Diamond aşıda pitaya aşılanmış, hibrit bir pitaya. Bu şekilde bakın, çiçekler dik büyümüyor ve yana doğru büyüyüp o şekilde çiçeklerini açmaya çalışıyor. Şimdi bu ışığa yönelimin iyi bir örneği bence. Çünkü ben balkonda yetiştiricilik yapıyorum şimdilik biliyorsunuz. Ve güneş tek taraflı olarak sadece bu cepheden geliyor. Dolayısıyla bitki güneşi alabildiği noktaya doğru kendi uzuvlarını ve işte gelişimini o şekilde ilerletiyor. Yani güneş ışığı tabii ki bildiğiniz gibi fotosentez için çok temel bir şey. Burada işin çok bilimsel boyutu var. O detaylara girmeyeceğim ama fototropizma, güneşe yönelim, ışığa yönelim daha doğrusu, bitkilerin çok sık yaptığı bir şey. Işığa doğru büyüme eğiliminde olurlar. Çünkü her bitki daha fazla güneş ışığı alıp daha fazla fotosentez gerçekleştirip hayata daha sağlıklı tutunmak amacıyla bunu yapıyor. Bu da tabii ki bu şekilde sonuçlar yaratıyor bizler açısından. Bakın yani çiçeklerde herhangi bir sorun yok. Bitki çiçek gelişimini başlatıyor. Ama bundan sonraki süreçte ışığa doğru yönelmeye başlıyor. Aslında büyüme de bu şekilde oluyor. Yani bitkiler çok hızlı büyümedikleri için bu bitkiler, biz bunu çok hissedemiyoruz ama uzun süre aynı şekilde tek yönlü güneş ışığına maruz kalırsa ya o yönde çok fazla su kaybı oluyor bitkide ya da bazı şekil bozuklukları da söz konusu olabiliyor ilerleyen süreçlerde. Ama dediğim gibi işte astrolar gibi, işte gymnolar gibi yavaş büyüyen türlerde bizim bunu gözlemlememiz çok olmuyor. Ama aslında olması gereken günde 8 saat gün ışığı ve yani minimum 8 saat ve bunu da tüm yönleriyle, yani güneş işte doğudan doğup batıya battığı tüm aşamalar, yani şöyle söyleyeyim, buradan doğan güneş, tepede güneşi alan bitki, batarken de bu yönden güneşi alan bitki, tüm yönleriyle güneşi alabildiği için Çok sağlıklı bir büyüme gösterebiliyor tabii ki. O yüzden aslında işte bu işin uzman merkezi olan Tayland, işte Japonya gibi ülkelerde bu yetiştiricilikler genelde sera gibi ortamlarda yapılıyor. Ana sebebi bu, çünkü bu bitkilerin sağlıkları açısından da öyle. Günde 8 saat minimum gün ışığı almaları gerekiyor. Optimum koşullarda tabii ki. Bu tamamen imkanlarla alakalı. Ben bunu balkonumda yapıyorum. Tek taraflı bir gün ışığı kaynağı var. Tabii ki orada kendinize göre zamanla, tecrübeyle bazı çözümler geliştirebiliyorsunuz. Tabii bu çözümler, bu tecrübeler hep bir bedeli oluyor. İşte ben zamanında çok değerli bitkilerimi bu sebeple kaybettim. İşte sulama dengesi yine bu sebeple çok hassas olabiliyor. Gibi gibi pek farklı konu var. Şimdi bir diğer örnek de burada var. Bunu da getirdim. Bu çok eski bir bitki. Bende hala duruyor. Çok ilgilenmediğim, böyle kıyıda köşede duran bir bitki. Bakın incelmiş. Görüyorsunuz bitkinin normal kalınlığı bu. Ama böyle yana doğru yatmış, yine doğru ışığa doğru yönelmiş ve incelmiş. İncelmesinin ana sebebi özellikle bu gibi türlerde ışığın azlığı. Az ışık aldığı zaman bitki yeteri kadar gelişemiyor ama hayatını da bir şekilde sürdürebilmek için ışığa doğru yönelmeye yönünde hızlıca böyle kendini evrimleştiriyor, incelerek büyüyor. Bilin ki eğer bir bitkinin gövdesi kalın, ucu ince ise yeterli ışık alamamıştır büyüme döneminin herhangi bir noktasında, özellikle bu gibi kaktüslerde diyebiliriz. Bu durum, yani ışığa yönelim konusu köklerde de tam tersi. Yani fototropizma üst aksamda pozitifken alt aksamda negatif. Yani kökler de ışıktan kaçıyorlar hep. Daha karanlığa doğru böyle hareket ediyorlar bitkilerde. Yani üst aksam işte dallar, yapraklar, bitkinin kendisi ışığa doğru yönelirken alt aksamda ışığın tersi yöne doğru bir yönelim gösteriyor. Ona artı fototropizma, köklerde olana da eksi fototropizma deniyor. Bilimsel adı bu. Tabii pek çok farklı tropizma çeşidi var. Biyolojiyle ilgilenenler eminim biliyorlardır. Bunun yani kaçış aslında biraz daha demek. Pek çok farklı geotropizma var, işte fototropizmadan bahsettik gibi gibi pek çok farklı tropizma çeşitleri var. İncelerseniz, vaktiniz olursa sizler de o konularla bilgilenirsiniz. Oksin hormonu bitkide bu olayda önemli rol yapıyor. İşin bilimsel kısımlarına pek fazla girmeyeceğim. İlgisi olanlar araştırabilir diye düşünüyorum.
Ama bizim için önemli olan konu, eğer imkanınız varsa ışığı günde bitkiye her yönlerinden kaynak olarak sağlayıp, yani az önce bahsettim işte güneşin doğuşu, tepede öğle vakti ve batışı, doğu batı her yönlerden ışık kaynağı bitkiye temas ettiğinde en sağlıklı optimum koşulu geliştirmiş oluyoruz. Ama bakın benim burada çok fazla bitkim var. Bu tek yönlü ışık kaynağıyla da bu iş yapılabiliyor. Tabii çok dikkat etmeniz gereken hususlar var. Yani en basiti belli dönemlerde, bu bir zor bir konu bizim için, onu söyleyeyim baştan. Yani bitkiyi böyle bir ortamda büyütmeye çalışmak zor bir konu. Ama en basiti şunu yapabilirsiniz. Mesela işte burada bir V-type'ım var. Bunu periyodik aralıklarla böyle çevirirsiniz ki tek yönlü ışığa maruz kalmasın. Diğer yönden de ışığı alsın. Ama bu da bitki için bir stres unsuru. Bunu yaptığınızda bitki strese girecektir. Onu da iyi yönetebilmek lazım. Tabii yani bunlar canlı, istekleri var, beklentileri var bizlerden. Kendi doğal ortamlarında değiller. Bunları iyi gözlemleyip araştırıp bu işi layığıyla yapabilmek bence bu hobiye gönül veren herkesin görevi diye düşünüyorum. Ben elimden geldiğince nacizane kendi bildiğim kadarıyla kimseyi de ukalalık yapmadan bildiklerimi aktarmak istiyorum. Geçmişten beri de hep bunu yapıyorum zaten. YouTube kanalımı takip edenler veya beni Instagram'da Tanıl Kaktüs veya Facebook'ta Tanıl Kaktüs olarak takip edenler bunu biliyorlar zaten. Yine Instagram ve Facebook'ta da sizleri beklerim arkadaşlar. Yine orada farklı paylaşımlarım oluyor. Durum bu şekilde. Bitkilerinizde bu şekilde <laughs> bir şey gördüğünüzde bilin ki o kendisi için en uygun koşulu arayarak, hatta bitkilerin akıllı diye bir yazı vardı, makale, onu da okudum. Bu akıllı bir eylem aslında. Işığa doğru yönelerek hayatını en iyi şekilde idame ettirme ya da hayatta kalma içgüdüsünü gerçekleştiriyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Az önce de söylediğim gibi Facebook ve Instagram'da Tanıl Kaktüs, Tanil Kaktüs de olabilir. Aratıp bulursanız oradan da yine paylaşımlarımızı yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Işıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.